Merhaba değerli Ateş Hattı izleyenleri, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız için gündemde öne çıkan gelişmeleri, en çok konuşulan haberleri sizlere bu kanal üzerinden duyuruyoruz. Almanya'da yine enteresan olaylar yaşanıyor. Türkiye'ye çorapların içinde binlerce euro kaçırmaya çalıştılar. Bakalım haberin detaylarına. Stuttgart Havalimanı'ndan Türkiye'ye giden iki yolcunun valizlerindeki çorapların içinde 40.800 euroluk beyan edilmemiş nakit para bulundu. Alman gümrük yetkilileri Stuttgart'tan İstanbul'a giden iki yolcunun beyan bildirmeden binlerce euro nakit para taşıdığını tespit etti. Almanya Ana Gümrük Dairesi'nin yaptığı açıklamaya göre 35 yaşındaki yolcu cebinde yaklaşık 10.000 euro olduğunu söyledi. Yolcunun valizini kontrol eden yetkililer valizdeki çorapların içerisine gizlenmiş tam 40.800 euro tespit etti. Şu anda olayın bir kara para aklama vakası olup olmadığı araştırılıyor. Almanya'da ise şöyle bir durum var. Yurt dışına çıkılırken 10.000 euro veya daha fazla nakit paranın kesinlikle gümrüğe bildirilmesi gerekiyor. Haberi beğendiyseniz beğeni yapabilir, kanalımıza da ücretsiz abone olabilirsiniz. Yeni haberlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.